Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ünlü, ünsüz harfleri ele alacağız. Ben her, daha önce de farklı videolarda da söylemiştim. Ünlü ünsüzden ziyade sesli sessiz demekte daha fayda var. Allah korusun. Ben ünsüz değil miyim? Ben, ben ünlü değil miyim yani deyip diğer harflerimiz bizim alfabemizi terk edebilir. Ama tabii işin esprisi bu ama. Ne, peki neydir? Neyle, hangi harfleri ünlü, hangi harfleri ünsüz harfler diyoruz? Öncelikle onu bir şey yapalım. Şimdi arkadaşlar bizim alfabemizde yirmi dokuz tane harf var. Bu harflerin yirmi bir tanesi ünsüz, yani sessiz harfler. sekiz tanesi ünlü, sesli harfler. Ünsüz harfler aslında ünlü harfleri şöyle: A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bakın sesi var. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Ünsüz harfler ise, yani sessiz harfler ise B, C, Ç, D, F, G, yumuşak G, I, H, J, K, L, M. Yok yani, ses yok. Tam çıkartamıyorsunuz. Anlatabildim mi? O yüzden sessiz harf ya da ünsüz harf demiş zaten aslında. Yani işin esprisi tabii ki. Genel itibariyle ünlü ünsüz harfler kullanılır. Ünlü harfler deyince sekiz tane. Bunları ezberledikten sonra geri kalanlar ünsüz harfler. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Evet, bu şekilde. yirmi dokuz alfabemizi bir önceki dersimizde görmüştük zaten. yirmi dokuz harfin sekiz tanesi ünlü harf. Ee, yirmi bir tanesi ünsüz harf. Onlar zaten burada vardır. Evet. Aşağıda görselleri verilen kelimelerin verilmeyen ünlü sesli harflerini yazalım. Portakal, kulaklık, uçurtma, bebek, fidan, öğretmen, gözlük, ıspanak gibi. Bu neydi? İkinci etkinliğimizde ise arkadaşlar aşağıdaki görselleri verilen kelimelerin verilmeyen ünsüz sessiz harflerini yazalım. Şampuan, kurbağa, çiçek, radyo şeklinde. Aşağıdaki kelimelerin ünlü ünsüz harflerini ve harf sayılarını örnekteki gibi yazalım. Burada arkadaşlar Ö, Ü ünlü harfler. K, P, K. Harflerin seslerini, isimlerini söylüyorum. beş harfli. Yine aynı şekilde Ö, Ü. S, yumuşak G, T. beş harfli. Ünlü harfler E, E, E. Tabi virgül koymak lazım aralara. F, S, L, yumuşak G, N. Kaç harfli? üç, iki daha beş, üç daha sekiz harfli. O, U, U. Y, L, C, L, K. Yolculuk. Kaç harfli? üç, iki daha beş, üç daha sekiz harfli. İnsan, I, A.
N, S, N. Kaç harfli? beş harfli. Muz, sesli harf U, M, Z. Kaç harfli? üç şeklinde arada virgül koyarak yazdık arkadaşlar. Devam ediyorum. Aşağıdaki karışık verilen ünlü ve ünsüz harfleri kullanarak üç, dört, beş harfli kelimeleri türetelim. Örnekteki gibi yazalım. Ne olabilir? Ee, yani mesela ben beş harfli bir tane buldum. Önce onu yazayım. Resim. Resim. Ee, site dört harfli. Buradan kopya çektim ama. Yapacak bir şey yok. <laughs> Oluşturabiliyor muyum? Oluşturuyorum. Ee, burada ne olabilir? Yani Türkçe bir kelime yazmaya çalışacağım ama ee, ne olabilir? Yani şimdi aklıma set geliyor ama set Türkçe bir kelime değil. Ama set çekmek. Set çekmek olur. Set çekmek olur aynı. Biz nedense set o şey gitti aklım. üç harfli zaten ee, ne olabilir? Kor olabilir. Kor ateşi gibi. Kor. Ee, korku. Zaten beş harfli korku yazmak istiyorum ben. Korku. Korku yazabilirim. Ee, ya da okuma da yazardık aslında. Neyse. Ve kukla da yazabilirdik. Ya dediğim gibi burada artık bir kısıtlama yok burada. dört harfli neyi yazabiliriz? Ee, dört harfli koro. Koro, yaz koro yazamayız. Pardon. Kura yazarız. Kura. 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 Evet yazabiliriz. Şimdi burada ee, ne olabilir? Kas olur. üç harfli kas. Kaslarımız. Sonra beş harfli isyan zaten ee, burada var. İsyan. Ee, burada ne olabilir? Hemen e, ne olabilir? dört harfli ne yazabilirim? Koni yazarım arkadaşlar. Koni. Matematikçi ne yazar zaten? Koni. Koni. Evet. Burada şimdi e, ne olabilir? Kel yazabiliriz ya da bel de yazabilirdik. E, bebe yazabiliriz. Bebe. Küçük bebek ya da bebeklere bebe de diyebiliriz. Alem de yazabilirdik. Alem. En iyi bence alem yazalım. Bebek sanki biraz... Ya bebe deniyor ama çok kullanılmıyor galiba. Bebek kullanılıyor. Ale, alem. O zaman biz de bebek yazalım. Ayıp olmasın şimdi yani. Bebek yazabiliyoruz. Bebek. Evet aynen.
beş harfli reklam yazarım. Reklam yazabiliyorum. Ama beş harfli olmuyor. Bir dakika. Nasıl saydım ya? beş harfli değil. Ama ben hemen kare yazmak istiyorum yine. dört harfli kare. Kar yazmak istiyorum. Kar, masa yaz, masa yazdan yazdık. Masal, masal, masal yazmak istiyorum. Masal. Evet, bu şekilde arkadaşlar yazmış olduk. Bu etkinliklerde bir kısıtlama yok. Size kalmış. Yani artık ne yazmak istiyorsanız yazarsınız. Bunun bir sınırlaması yok. Aşağıdaki sözcüklerde eksik bırakılan ünlü harfi bulalım. Örnekteki gibi yazalım. Ankara, ayva, ağaç, otomobil, oyuncak, okumak. O. E. Eğitim, eldiven, emekli. Ö. Örümcek, öğrenci, öykü. Devam. Istakoz, ıhlamur, ışık. Uçurtma, uzay, ucuzluk. İpek, İzmir, iyilik. Ümit, üzüm, ürkütücü gibi. Evet, aşağıda verilen ünlü sesli harflerin içinde bulunduğu kelimeleri örnekten yararlanarak yazalım. Mesela benim ilk aklıma gelen köpek oldu. Çok sevdiğimiz yani yardımcımız. Başka eski bir kelime ama kötek, dayak anlamında da olabilir. Ee, başka töre olabilir. Töre. Tören yazalım hatta biz ona. Tören yazalım. Başka çörek, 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 çörek. Korna, korna, oya, ko, e, ne olabilir? Bu sırada mı olması gerekiyor değil mi? Evet, bu sırada olması lazım. E, tonaj benim aklıma geliyor. Yani işte en büyük, en, alabileceğim büyük maksimum kapasite. Bir de ne var? Koymak, koymak yerine koymak. Kaç harfli olduğu var mı? Yok. E, törpü, köpük. Bunlar tamamen ben şu an anlık gör, e, öküz hayvanımız, güç, gücüne yararlandığımız. Bir de ölüm. İlk aklıma gelen. E, ayak, kayak. Tabi buradan kopya çekmiş oldum. Ama sonuçta farklı bir kelime, evet. E, asla, anmak. E, ipek, e, ne? Kiler. Eşyalarımızı koyduğumuz mutfakta kiler. E, başka ne olabilir? E, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çiçek tabii ki. Çiçek. Aa, başka ne olabilir? Ne olabilir?
Aklıma gelmedi. Şu an çok kalmadı ama yazın bizi sinir eden e, sinek. Sinek, evet. Yani sinekten de tabii ki bir görev var ama insanı böyle gıcık yapan, gelip özellikle sivrisinekler ısırıyor. Yani kanımızı emiyor vesaire. Onlardan göndermiş ama artık Eylül ayı geldi. İnşallah yavaştan giderler. Evet, bir sonraki etkinliğimiz A, B, C, N, O, Ö, V, Y, Z. Boy. U, Ü, V, R, S, Ş, Ş, T, U. Üst. V, Y, Z, N, K, L, M, N, O, O, K, L, M. Yol. B, C, Ç, A, B, C, Can mı? M, N, O. Can. Canımız. E, F, G, I, I, J, K, L, M. Fil. Tabii ki fil. Tüm hayvanlarımızı da buradan seviyoruz tabii ki. Fil de değişik bir hayvan. Ama ben mesela sadece bizde var galiba bazı duygular. Mesela hayvanlarda şöyle bir duygu yok. Mesela fil çok şişko olduğu için kendini kötü hissetmiyor. O haliyle çok güzel. Yani Allah öyle yaratmış onu. Ne bileyim yani. Yani işte artık hani biz insanlar kilo alıyoruz vesaire herhalde o, o, o tür duygular gerçek hayvanlarda öyle duygu yok değil mi? Ne kadar güzel aslında bazen. Bazı duyguların olması güzel ama bazen çok abartıldığı zaman insan kendini kötü de hissettirebiliyor. Onu dikkat etmek lazım. O ince ayarı iyi yapmak gerekiyor. Evet. Evet arkadaşlar, sanırsam bitti mi? Bitti. Evet. Yani bitmedi de bu dersimiz bitti arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yani bir sonraki dersimizde inşallah buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. on altıncı sayfamızdan. O derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.